Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte cep telefon çantasından birazcık daha büyük bir çanta yapacağız. Günlük kullanım için de gayet uygun. Zincirimizi her zamanki gibi 3,5 numara tığımızla öreceğiz. Sonrasında 4 numara tığımızla devam edeceğiz. Başlangıç için bir kilit oluşturuyoruz. 26 tane zincir çekeceğiz. 26 tane çektim. Tığımı değiştiriyorum. 4 numara tığla devam edeceğiz. Hemen ilk zincir değil ikincisinden sıra sonuna kadar sık iğne öreceğiz. Başa kadar devam edelim. Tekrar görüşelim. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimi yaptım. En son sık iğnenin bulunduğu bölgeye geldim. Buraya şimdi 3 kez aynı sık iğnenin içine 3 kez batacağız. Şimdi zincirin karşı tarafına geçiyoruz artık. Bu ipi de birlikte yürüteceğiz. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. En son sık iğnenin içine geldiğimizde ise 2 kez batacağız. En son sık iğneye kadar ördüm. Şimdi buraya 2 kez batıyoruz. Burası başlangıç yerimiz. Hemen işaret ipimizi yerleştiriyoruz. Ve devam ediyoruz. İkinci sıraya geçtik. Şimdi buraya 3 kez batacağız. Aynı sık iğnenin içerisine.
Ve sık, daha sonrakileri sadece sık iğne yapacağız. Bu tarz çantaların oval tabanları genelde bu şekilde örülüyor. Boyutunu aradaki o çektiğimiz zinciri değiştirerek daha büyük, daha küçük boyutlarda yapabilirsiniz. Şimdi 3 kez battığımız yere geldik. Burada da şimdi bu 3 kez battığımız yerin ilkine 3 kez aynı sık iğneyi, orta kısımdakine bir kez, buraya da 3 kez batacağız aynı yere. Sonrakileri hep tek. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Şurada 2 tane kalana kadar bu şekilde sık iğnelerimizi örelim. İkinci sıranın sonuna kadar geldim. Bakın 2 tane sık iğnemiz kaldı. Şimdi buraya 3 kez batacağız. Kalan tek sık iğnemizi öreceğiz. Ve sıramız bitmiş oldu, ikinci sıramız. Hemen işaret ipimi buraya yerleştiriyorum. Ve üçüncü sıraya başlıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Bakın buraya 3 kez batmıştık. Onun orta kısmına tekrar 3 kez aynı sık iğnenin içine 3 kez batıyoruz. Sonrakileri hep tek.
Bu şekilde öreceğiz. Sonra şuraya gelince bakın 1, 2, 3 ya. Şu orta kısma gene 3 batacağız. 1, 2 tek öreceğiz. Tekrar bu üçlü olanın orta kısmına 3 kez batacağız. Buraya kadar öreyim. Siz de bu arada örün. Tekrar görüşelim. Bakın 3 kez battığımız yere geldim. Birincisine tek örüyorum. Orta kısımdakine 3 kez batacağız. Şimdi bir sık iğne, tekrar bir sık iğne, tekrar bir sık iğne ve buradakine de 3 kez batacağız. Mantık hep aynı. Sonrakilerine de hep birer tane sık iğne yapacağız. Umarım bu çantayı beğenirsiniz. Videonun çok uzun olmasını istemediğim için aralarda o yüzden mecburen kapatıp örüyorum. Bir de bu şekilde örmesi gerçekten çok zor. <clears throat> Bu kağıt ipimi de ben yumuşatıcıda 10 dakika kadar bekletip kuruduktan sonra kullandım. Tavsiye ederim. Örmesi daha kolay oluyor gerçekten. Bakın üçlü olana geldik. 1, 2, 3 kez batmıştık ya. Birincisini örüyorum tek. Ortadakine 3 kez batıyorum. Ve kalan 2 tane sık iğnem var. Onlara da birer kez batıyorum. Evet. 1, 2, 3. Üçüncü sıramız bitti. Dördüncü sıramıza geldik. Dördüncü sıramızda sadece sık iğne öreceğiz. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Bu şekilde hepsine sık iğne öreceğiz.
Evet, bu sırayı tamamlayalım. Tekrar görüşelim. Sıramı tamamladım. Gördüğünüz gibi sadece sık iğne ördüm. 68 tane sık iğnem oldu arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda kaçıncı sıramıza geldik? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4. 5. sıramızda blue olarak öreceğiz. Yani arkalarından, sık iğnelerin arkalarından alacağız. Hemen onu da göstereyim. İşaret ipimi yerine bıraktım. Şöyle değil, şu arka kanadından öreceğiz. Buna blue deniyor. Ve taban bölümünde bir iz oluşturuyor. Şu şekilde bakın. Tamamını bu şekilde örelim. Sonrasında modelimizi kuralım. 5. sıramızı da sık iğnelerin arka ilmeğine batarak tamamladım. Gördüğünüz gibi şekildeki gibi şöyle bir güzel iz oluşturdu. Şimdi 6. sıramızda artık modelimizi oluşturacağız. Şu alt bölümü düzgün dursun diye ben bloğu örmeden önce ütülemiştim. Onu söyledim mi hatırlamıyorum. O yüzden tekrardan söyleyeyim istedim. Şimdi şuraya ilmek kaydırma yapacağız. Şöyle geçirdik. 2 tane zincir çekeceğim. 1, 2. Tığımın üzerine alıyorum. Yine aynı yere bir tane HDC yapıyorum. Yani yalancı trabzan. Hemen yanındakine de aynı şekilde. Şimdi bir geri gelip tığımın üstüne alıyorum. Hemen bir arkadakine batıyorum bu şekilde. Ve üçünü aynı anda çekiyorum. Tığımın üzerine aldım. Bir tane atlıyorum. İkincisine bir yalancı trabzan yapıyorum. Bir daha tığımın üstüne aldım. Sıradakine. Tekrar tığımın üzerine aldım. Arada boş bıraktığıma geri dönüyorum. Oraya batıyorum. Ve üçünü aynı anda çekiyorum. Modelimiz böyle olacak. Bir boş, bakın burası değil. Bir boş, hemen yanındakine ve bir geri bıraktığımız şuradakine.
Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. 7. sıramı tamamladım. Bakın şöyle çok güzel modelimiz oluştu. Şimdi en sona geldik. Burada ne yapacağız? Şurada bakın bir tane sık iğnem kaldı. Şurası başlangıcım, orada kalsın, yine ellemeyeyim bu ipi. Şurada iki tane zincir çekmiştik. Hemen oraya bir ilmek kaydırma yapıyoruz. Birleştirmemizi böyle yapacağız. Sonrasında bakın şu HDC'lere sık iğne öreceğiz. Bu sıramızda sadece sık iğne yapacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Bu çanta modelinde bir sıra böyle desen, bir sıra sık iğne. Uzunluğunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bakın hepsinin sadece içlerine bu şekilde sık iğnelerimi yapıyorum. Yaka mikrofonu kullandım. Bakalım bu sefer kayıtlar nasıl olacak? Sanırsam yoldaki, hatta korkuyorum uçan sineğin sesini bile duyarsınız diye. Evet, böyle olacak. Tamamlayalım. Kaldığımız yerden sonra devam edelim. 8. sıramızı da tamamladım. Sadece sık iğne ördük. 69 tane oldu. Neden 69 oldu? Çünkü şurayı hatırlarsanız modeli kurarken 2 tane zincir çekmiştik. Şimdi tekrar modelimizi kuracağız. 9. sıra. Şimdi şuraya gene ilmek kaydırdım. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere tığımın üstüne ip alarak üçünü aynı anda çekiyorum. Yalancı trabzan ya da HDC. Tekrar tığımın üstüne aldım. Üçünü aynı anda çektim. Şimdi tığımın üstüne aldım ve bakın şuraya başlangıcı bu şekilde yaptık. Şimdi burayı boş, buraya devam ediyoruz. Yanındakine de aynı şekilde tığımın üzerine aldım. Boş bıraktığım yere geri dönüyorum ve batıyorum.
Aldım, boş. Bu şekilde. Bir sonraki sırada sık iğne öreceğiz. Sonra tekrar bu şekilde modellere devam edeceğiz. Mantık aynı. Kaç sıra yapalım bunu diye soracak olursanız birazdan ondan da bahsedeyim. Çantamızın bitmesine az kaldı. İpim yetmediği için farklı bir renk daha kullandım. Siz dilerseniz tek bir renkle ya da bir sıra farklı bir sıra farklı şekilde yapabilirsiniz. Modelimizi kaç sıra ördük? Sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra ördük. Şimdi burada tekrar göstermek istediğim için bitişi, son sırayı bitirmedim. Örgümüzü örerken, modelimizi kurarken bir tane boş bırakıyorduk. Mutlaka modeller birbirinin üzerine denk gelsin. İpimizin üstüne, tığımızın üstüne pardon, ip alıp bu şekilde yalancı trabzanlarımızı yapıyoruz. Sonra tekrar tığın üzerine ip alıp şu arada bıraktığımız boş yere dönüş alıyorduk. Ve bir kere de çekiyoruz. Bir boş, bir HDC, yanındakine de HDC, tığın üstüne alıyorum. Boş bıraktığım yere geri dönüyorum. Ve şimdi sonuncuyu yapıyoruz. Ve şu şekilde ilmek kaydırdım. Hemen yanındakinden sık iğne.
Şimdi iki sıra sık iğne öreceğiz. Sonra da bir sıra ilmek kaydırma yapacağız ve çantamız bitmiş olacak. İpimizi koparmayalım. Kaldığı yerden askısını öreceğiz. Çantamız bitmek üzere. İlmek kaydırmayı bilmeyenler için şöyle ben tekrardan göstereyim. 2 sıra 68 sık iğneyi ördükten sonra en son sıramızı da ilmek kaydırma olarak tamamlamamız gerekiyor. Şu şekilde sık iğnenin içinden geçiriyorum. Şöyle tığımdan çıkarıyorum. Buna ilmek kaydırma deniyor. Şu şekilde başa geldik. <clears throat> Şimdi şuraya askı yapacağım için birkaç tane daha ilmek kaydırma yapıp ipimi kaydıracağım. Yeterli. Şu kahverengi ipimizi de şuradan hemen geçirelim. İpimiz iki kat olacak. Ama dilerseniz tek katla da yapabilirsiniz askısını. Şu şekilde zincirle sabitledim. Aynı yere bir kez daha batıyorum. Ve döndürüyorum. Şu aşağıdaki tığımı değiştireyim. İlk yapılan yer çünkü zor olacak. Gevşek örelim, çok sıkı yapmayalım. Ve tekrar döndürüyorum. Ve şu önde kalan ikili yere döndürdüm. Şu ön kısımlara getirdim. Tekrar döndürdüm.
Yine de tamam. Şu şekilde model olacak. Bunu elinizde örüp daha sonra monte edebilirsiniz. Askımız bu şekilde olacak. 1 metre ya da 120 santim uzunluğunuzu istediğiniz kadar yaptıktan sonra buraya dikeceksiniz ya da tığla sabitledikten sonra çantanız hazır. Buraya isterseniz fermuar, isterseniz deri aparat takabilirsiniz ya da sadece kağıt ipten şöyle bir askı yapıp kapatabilirsiniz. Son halini sizinle sonra paylaşacağım.